Jonathan David Fenerbahçe'ye mi geliyor? Transfer iddiaları. Futbol dünyasında bomba etkisi yaratan bir transfer haberiyle karşınızdayız. Lille'in Kanadalı golcüsü Jonathan David'in adı son günlerde Fenerbahçe ile anılmaya başladı. Peki, bu transfer gerçekleşebilir mi? Gelin detaylara birlikte bakalım. Jonathan David, Lig 1'de Lille formasıyla gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. 2023-2024 sezonunda attığı gollerle takımını sırtlayan genç yıldız Avrupa devlerinin radarına girmişti. Ama şimdi Fenerbahçe'nin bu yarışa dahil olduğu konuşuluyor. 23 yaşındaki golcü hızlı oyun tarzı, bitiriciliği ve oyun zekasıyla öne çıkıyor. Geçtiğimiz sezon Lig 1'de 38 maçta 24 gol ve 4 asistlik bir performans sergileyerek adından söz ettirdi. Fenerbahçe, forvet hattını güçlendirmek için Jonathan David gibi bir yıldızla kadrosunu taçlandırmak istiyor. Başkan Ali Koç'un bu transfer için ciddi adımlar atabileceği iddia ediliyor. Ancak transferin önündeki en büyük engel, oyuncunun yüksek bonservis bedeli. Lille'in bu genç yıldız için yaklaşık 40 milyon euro talep ettiği söyleniyor. Fenerbahçe'nin son yıllarda dünyaca ünlü oyuncuları kadrosuna katması taraftarları heyecanlandırıyor. Jonathan David transferi gerçekleşirse, Sarı lacivertliler için yeni bir dönemin kapıları aralanabilir. Peki sizce Jonathan David Fenerbahçe'ye gelir mi? Bu transfer gerçekleşirse Süper Lig'de dengeler değişir mi? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Transfer haberlerinin nabzını tutmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.